Ve tabii bugün burada hepsi bu işlerin bitmiyor. Bundan sonraki süreçte de Dışişleri Bakanlarımız, Savunma Bakanlarımız muhataplarıyla görüşmek suretiyle bu süreci inşallah sağlama bağlayacaktır. Tabii Fransa'yla da yani bugünkü görüşmemizde özellikle ikili görüşmelerimizin ciddi bir dayanışma içerisinde devamında mutabık kaldık. İslam karşıtı anlaşılmaların kendisi açısından yanlış olduğunu, benim İslam'a karşı olmamın mümkün olmadığını bunu bana ısrarla söyledi. Ve bu süreç içerisinde ne yazık ki bazı mahfiller bu tür şeyleri uydurdular ama benim İslam'a karşı olmam söz konusu değildir ve bunu yani bir dost olarak size söylüyorum dedi. Dedim ki böyle olduğuna göre bundan sonraki süreçte de bunları yani tavsiye edecek açıklamalar olursa bu tabii çok çok isabetli olur. Çünkü vatandaş olarak söylemiyorum ama yani vatandaş olan olmayan Fransa'da bugün 750 bin Müslüman var. Bunu Türklerin dışındaki Faslısı, Cezayirlisi, Tunuslusu filan bunları da katarsak belki rakam daha da ileri gidebilir. Böyle bir burada rakam söz konusu ve bu konuyla ilgili olarak da kendisi hassasiyetini ifade etti.
Bir diğer konu da Suriye ve Libya konusunda beraber.
Suriye ve Libya konusunda müşterek bir çalışmayı yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bu konunun üzerinde durdu. Biz tabii bu işlerde yani daha rahatız, yapabiliriz dedik ve bu konuyla ilgili görüşmelerimizi de devam ettireceğiz.